Sedat Peker, eski başbakanlardan Mesut Yılmaz'ın kumarhane görüntüleri karşılığında cezaevinden tahliye olduğunu, aracılığı ise Mehmet Cengiz'in yaptığını ileri sürdü. Suç örgütü liderliği suçlamasıyla hakkında yakalama kararı çıkarılan Sedat Peker, Beşli Çete diye adlandırılan iş insanları arasında bulunan Mehmet Cengiz'in akrabası olduğunu söyledi. Peker, eski başbakanlardan Mesut Yılmaz'ın kumarhane görüntüleri karşılığında cezaevinden tahliye olduğunu, kendisine 5 milyon dolar ödeme yapıldığını, aracılığı ise Mehmet Cengiz'in yaptığını ileri sürdü. Peker, bugün size akrabam olan Mehmet Cengiz'i anlatacağım. Beşli Çete'ye böylelikle ilk selamımızı vereceğiz ifadelerini kullanarak şu paylaşımları yaptı. Ben Bolu cezaevinden tahliye olduktan sonra diğer bir akrabamız olan Zafer Salman tarafından daha sık görüşmemiz sağlandı. Ben devlet ricalinin isteği üzerine 1997-1998 senelerinde Bulgaristan ve Romanya'ya bazı çalışmalar yapmak için gönderildikten sonra Türkiye'de Mesut Yılmaz Başbakanlığında, gazetecilerin cazgırlığıyla temiz toplum yaygarası ülkeyi inletiyordu. Beni de bu hikayede sermaye yapmak istediklerini, gıyabımda tutuklama kararı çıkardıklarında anladım. Özel bir uçak çağırarak Türkiye'ye döndüm. Benim çok büyük bir hata yaptığımı, bir daha tahliye olamayacağımı düşünüyorlardı. Benim rahatlığım ise herkesi şaşırtıyordu. Peker, Mesut Yılmaz'ın Macaristan'a kumar oynamaya gittiğini iddia etti ve şu ifadeleri kullandı. Orada dayak yediği haberleri bir anda ülkenin gündemini değiştirmişti. Başbakan Mesut Yılmaz kumar oynamaya gitmedim diyordu. Çünkü Merkez Sağ Partisi olduğu için dindar kesimin oylarını kaybetmek istemiyordu. Ben teslim olduğumda ülkenin gündemi bu konuyla çalkalanmaya başladı. Çok saygı duyduğum, o dönemki rahmetli milletvekili Enis Sülün'ün aracılık yaptığı yazıldı söylendi. İrtibatta olduğum devlet görevlilerinin şemaları yazıldı söylendi. Bayrampaşa cezaevinde yatarken yine bir el devreye girdi. Bayrampaşa cezaevinde Sedat Peker Krallığı haberleri bir anda ülkenin gündemi oldu. Cezaevleri Genel Müdürü Suat Ertosun cezaevine gelerek incelemeler yaptı. İstanbul Başsavcısı, mekanı cennet olsun, Ferzan Çitici cezaevine gelerek benimle görüşme yaptı, diyen Peker iddialarına şöyle devam etti. Cezaevi benim kontrolümde olduğu için, gitmem için 3 tane cezaevi önerdi. Pazarlık sonucunda ben başka bir cezaevini söyleyerek orayı kabul ettirdim. Cezaevinde isyan çıkmaması için benim isteğimi kabul ettiler. Kırşehir cezaevine gidince bazı sebeplerle Mesut Yılmaz'a düşman olan Süleyman Demirel'in akrabası Kamuran Çörtük'ün kulağına gidecek şekilde bahsi geçen Mesut Yılmaz'ın kumar oynadığı kasetinin bende olduğunu, ayrıca da başka videoların ve belgelerin bende olduğunu belirtecek haber yolladım. Şu anda olduğu gibi her şey planladığım gibi gitti. Kamuran Çörtük Mesut Yılmaz'a kumar kasetlerinin bende olduğunu söyleyince Mesut Yılmaz, akrabam olduğunu bildiği için 1998 senesinde Kırşehir cezaevine Mehmet Cengiz'i yanıma ziyarete yolladı.
Ben de kasetin doğru olduğunu ancak Kamuran Çörtük'e vermediğimi söyledim. Mehmet Cengiz, Mesut Yılmaz ve Turgut Yılmaz inanmak için kaseti görmek isterler dediğinde cezaevindeki telefonumdan aradım. O zaman cezaevleri benim için çok rahattı. Mesut Yılmaz ve Bakan Cavit Kavak'ın içinde olduğu bir dakikalık bölümünün görüntüsünü Mehmet Cengiz İstanbul'a döner dönmez kendisine teslim ettirdim. Yaptığımız pazarlık Mehmet Cengiz'in ziyaretinden sonraki ilk mahkemede tahliye olacağım ve uğradığım maddi kaybın telafi edilmesi için 5 milyon dolar ödemeleri yönündeydi. Anlaşma sağlandı. İlk 2,5 milyon dolarını peşin aldım. Kalan 2,5 doları da ortak akrabamız olan Zafer Salman vasıtasıyla teslim aldım. Paralar Mehmet Cengiz tarafından Zafer Salman'ın hesabına gönderildi, bir kısmı da Zafer Salman'a elden teslim edildi. Peker paylaşımlarında, o dönem Mesut Yılmaz'ın yakını olan, Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin başsavcısı olan Engin Baltacı'nın organizasyonu ile tahliye edildim. Aylarca cezaevine girmeden önce basın kuruluşları temiz toplum çığırtkanlığı yaparken, o kadar ağır cezalarla yargılanırken tahliye olmam ülkenin gündemini allak bullak etti. Bütün herkes bu nasıl olur dedi ifadelerini kullandı. Peker son olarak, tüm halkı temiz toplum masallarıyla uyutmaya devam ederken, biz devrin başbakanıyla bu filmleri çeviriyorduk dedi. İkinci bir seriyle iddialarına devam eden Peker, ben cezaevinden tahliye olduktan sonra Mehmet Cengiz'in yazıhanesinde Turgut Yılmaz Bey ile tanıştık. Kendisi akıllı ve bir duruşu olan insan. Gerçi sonraları bana biraz kötülük yaptı, Tayyip Bey'i Pınarhisar cezaevinde ziyaret ettiğim ve bazı sebepler için dedi ve ekledi. Seçim öncesi YouTube'da yapmayı planladığım videolarla ben yapmam gerekeni yapacağım. Neyse konumuza geri dönelim. Bu video krizini hallettikten sonra Mehmet Cengiz'in yükselişi durdurulamaz bir hal aldı. Öyle ya kahraman oldu. Tabii ki sizler şu ana kadar bilmiyordunuz. Ancak Başbakan Mesut Yılmaz'ın, aslında ise ülkeyi yöneten Turgut Yılmaz'ın kahramanı oldu. Tabii o zamanki dönemlerde 5 milyon dolar büyük para. İlk olarak Simtel'i satın aldım. 10 yıldır kendisiyle görüşmediğim menajer Olgun Aydın'ın üzerine aldım. Hatta o tarihlerde Akşam Gazetesi'nde ekonomi yazarı olan Güler Kömürcü, Sedat Peker Simtel'i satın alıp Koç ailesine rakip oldu diye bir haber yapmıştı. Simtel'i satın aldık ancak bankalar korktuğu için bizimle çalışmıyordu. Yine Mehmet Cengiz'i ziyaret ettim, durumu anlattım. Kendisi Bankasya'nın genel müdürü Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nu aradı. Simtel adına ilk 500 bin dolarlık alım kredisini Bankasya'dan aldık. Bankasya'nın 16 sene genel müdürlüğünü yapan Ali Fuat Taşkesenlioğlu SPK'nın başına geçip borsayı yönetti. Mehmet Cengiz Türkiye'nin en zengin iş adamı oldu diyen Peker şöyle devam etti. Siz devletin namusunu kirlettiniz. Sadece burada kalsa iyi. Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun kız kardeşi Zehra Taşkesenlioğlu'nu Erzurum milletvekili yapacaksınız.
AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun kocası Ünsal Ban'ı Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin rektörü yapacaksınız. 2 ay önce görevinden ayrılan EPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu, AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu, onun kocası Ünsal Ban'ın isimlerini lütfen unutmayın. Borsa dosyasını açtığımda bu kişileri ses kayıtları ile WhatsApp yazışmaları ile daha yakından tanıyacaksınız. Mehmet Cengiz duayen gazeteci Sabahattin Önkibar'la bundan bir sene önce görüşüp Sedat Peker'le 30 senedir hiç görüşmedim demiş. Cezaevinden çıktıktan sonra ben sizin holding binasına gelmedim mi? Hem senin hem kardeşin Ekrem Cengiz'in telefonundan kaç kere görüşmedik mi? Ziyarete geldiğimde yanındaki arkadaşlara dağıtırsın diye 200-300 bin dolar hediye vermedin mi? Beni yalanlasana. Bu haberleri yapan gazetecilere dava açsana. Babanız Sultan amca öldüğünde mezarlıkta görüşmedik mi? Türk İslam kültüründe bir insan öldüğü zaman onun evlatlar mezara girip onu mezara yerleştirmez mi? Mezarın içinde 3 kişi vardık. 2 oğlu bir de ben. Yani evladı kadar yakınım. Hani biz 30 senedir görüşmemiştik. Hadi beni yalanlasana. Mehmet Cengiz ile aramız bir dönem kötü oldu. 2000'li yılların başlarında. Rize'ye ziyarete gittiğimde yerel gazeteciler, yerel televizyoncular etrafımı sardığında, Mehmet Cengiz ile ilgili soru sorduklarında devleti soyan benim akrabam değildir. Onlar devleti soyuyorlar, o yüzden akrabam değiller dediğim konuşmamın bantlarını niye toplattırdın? 2004 yılında ben cezaevine girince Türkiye'nin önemli kulüp başkanlarından biri araya girip bizi barıştırmadı mı? Önümüzdeki zamanlarda Turkcell hisselerinin halka arzı yapılacakken, basında temiz toplum çığlıkları atılırken senin iş büronda yaptığımız görüşmeleri konuşmayacak mıyız? 40 yaşından küçük kardeşlerim, şu ana kadar okuduklarınızdan anlaşılacağı üzere temiz toplum masallarına kanmayın. Siz bu hikayedeki kırmızı başlıklı kızsınız. Televizyonda anlatılan masallara inanmayın. Tartışmacı görüntüsünde olan primcilere asla inanmayın. Ekrem Cengiz, Remzi Gür'le beni görüştürdün sağ olasın. Bunları da video çekerken konuşacağız. Video çekerken son yıllarda gerçekleşen birçok şeyi de konuşacağız. Mehmet Cengiz unutma konuşacağız. Yenileceksiniz dedi.